Merhaba sevgili dostlar, ben Onder Karakis. Bugün biraz muhabbet etmek istiyorum. Ee, muhabbete başlamadan önce <clears throat> bir öz söz söyleyeceğim. Yani e, olayın aslında kilit noktası. Sonra bu, bunu anlatırken zaten e, anlayacaksınız. E, hayat, yani bize bahşedilen hayat, bu dünyadaki hayatımız tek. İkinci sefer gelmeyeceğiz. Ve cennet ve cehenneme de ikinci sefer girmeyeceğiz. Yani bunlar tek, farkındaysanız. Bunu unutmayın. Şimdi e, bugünkü temamız, konumuz, e, ben hoca falan değilim yani o şekilde fizyoterapistim. E, ancak tabii çok fazla hastalar geldiği için bizlere, işte sürekli hastalıklarla haşır neşir olduğumuz için bunları da düşünmek zorunda kalıyoruz yani. Dualarımız neden kabul olmuyor? E, isteklerimiz neden olmuyor? Bundan bahsedeceğim biraz. E, bir hastanın isteği nedir? İyi olmak. Bir kişinin duası nedir? Ya çocuk isteriz, ya para isteriz, ya ev isteriz, ya cennete gitmeyi isteriz, ya Rabbimizden bizim günahlarımızı bağışlamasını isteriz. O şekilde. Bunlar neden olmaz, neden gerçekleşmez? Ee, bir hasta neden iyileşemez? Bundan bahsedeceğim biraz. Kendi deneyimlerimden bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar, e, baktığınız zaman her şey çift yaratılmış bu dünya içerisinde. Yani tek olmak sadece Allah'a mahsus bakıldığı zaman. Zaten Kur'an'da da öyle söylüyor. Doğmamıştır, doğrulmamıştır vesaire. O taraflara girmeyeceğim. Ee, baktığın zaman gözümüz çift, kollarımız çift, ayaklarımız çift, insanlar çift yaratılmış. Erkek, kadın, ee, iki ayağımız var. Bunun yanı sıra işte doğaya bakacağımız zaman işte e, yönlere baktığımız zaman yukarısı aşağısı, sağ sol, erkek kadın, e, her şey çift. Pozitif negatif. Ve bunlar bir araya geldiği zaman ne oluyor? Bir e, hareket oluyor e, hayatta. Yani pozitif negatif bir araya geldiği zaman bir e, etkileşim işte meydana geliyor. İşte dünya oluşurken bile pozitif negatifin bir araya gelmesinden işte Big Bang teorisinin, teorisinden bahsediliyor vesaire. Bunu herkes kabul ediyordur o şekilde. Şimdi <clears throat> Biz e, dua ettiğimiz zaman ne yapıyoruz? Bir düşünce oluşturuyoruz. Yani düşüncemiz nedir? İşte Allah'ım bana bir ev ver, Allah'ım bana bir iş ver, Allah'ım bana sağlık ver, Allah'ım beni şu hastalıktan kurtar diyoruz o şekilde. Tamam, güzel. Şimdi burada e, şöyle bir şey yaptık. Şöyle bir düşünce oluşturduk. Yani enerji oluşturduk. Enerji nedir? E, bir fonksiyonu vardır enerjinin. Ve insanın da belli kapasitede e, bazı şeyleri gerçekleştirebilme yeteneği vardır. Yani Allah bize ruhundan üflemiş o şekilde ve bize bazı şeyleri, düşüncelerimizi realiteye dökebilme imkanı vermiş ve dua et, dua opsiyonunu da bize koymuş. Yani zaten en yüksek enerji dua enerjisi. Ne yapıyoruz? Dua ettik işte. Örnek veriyorum, <clears throat> bir hastalık, hastalığınız var. Sağlık istiyorsunuz ve dua ettiniz. Çok güzel. Buraya kadar okey. Her şey tamam. Dua edin zaten icap edeyim diyor Allah Celle Celaluhu bize. Diyor ki dua edin size icap edeyim. Ee, yani bize cevap vereyim, size cevap vereyim diyor şekilde. Bu arada arada mailler geliyor. Ee, şeyim bozuluyor. Neyse. <clears throat> Peki burada sıkıntı olan nedir? Zaten olayın konusu bu. Şimdi her şey çift yaratıldığı için e, dua ettiğimiz zaman da isteğimizi çift yaratıyoruz biz. Yani dileğimizi çift e, dilemiş oluyoruz. Yani e, bunun olma olabilitesi varken, olasılığı varken bir de olmama olasılığı var. Yani bu dünya içerisinde eğer biz araba istiyorsak bunun bir olma olasılığı, bir de olmama olasılığı. Yani bunu dua ettiğimiz zaman aslında ikisini birden istedik. Anlatabildim mi? Ev istediğimiz zaman olma olasılığı ve olmama olasılığını beraber istemiş oluyoruz. Şimdi ee, ne yaptık? Sağlık istedik. İyileşme olasılığı ve iyileşmeme olasılığını beraber. Yani biz iyileşme e, olasılığını istediğimiz zaman iyileşmeme olasılığı da bize birlikte beraber geliyor. Neden? Çünkü her şey çift. Tek sadece ne dedik? Allah'a mahsus olmak o şekilde. Şimdi bu benim teorim yani. Bu benim düşüncem. Doğru ya da yanlış olabilir. Katılmayabilirsiniz. Dinlemek de istemeyebilirsiniz. Yani buradan çıkabilirsiniz arkadaşlar. Bu e, kendisini bilgiye açan, kendisini düşünceye açan e, kişiler içindir yani. Buradan bunu söylemek istiyorum. Şimdi tamam, bu da buraya kadar da okey. Ne yaptık? Dua ettik ve dua ettikten sonra çift bir yaratım oldu. Yani hem olma olasılığı hem de olmama olasılığı. Okey. Peki e, bazı şeyler oldu, bazı şeyler olmadı. Neden olmayanlar?
Şimdi arkadaşlar <clears throat> biz nereye beslersek orayı büyütüyoruz yani. Zaten biraz enerji, işte kuantum fiziğini vesaire araştırırsanız e, nereyi beslersek, beslerseniz orayı büyütüyorsunuz. Yani siz zaten hani şu vardır ya, insanlar hep bir şey düşünürsün, düşünürsün, düşünürsün. Ya işte ben bunu dedim sana, işte çocuğuna dersin yapma, yapma, yapma. Ee, işte dersin ki sonra ben sana demedim mi? Oldu işte bak ben sana dedim bunu. İşte siz onu düşündünüz ve gerçekleştirdiniz. Şimdi çok da konu, konudan fazla çıkmak istemiyorum aslında. Dağıtmak istemiyorum. Şimdi olumlu bir şey düşündünüz, dua ettiniz. Ne oldu? Olumlu ve olumsuzlu beraber geldi. Ve siz ne yapıyorsunuz? Örnek veriyorum, bunu örnekle açıklayayım. Siz iyileşmek istediniz. Örnek veriyorum. Ama sürekli iyileşmemeyi düşünüyorsunuz. İşte örnek veriyorum, bir fıtığınız var. Alanımızdan konuşalım. İyileşmek yerine ne yapıyorsun? Sürekli ya iyileşemezsin, ya işte fıtık büyürse, ya patlarsa, ya ameliyat olmak zorunda kalırsam, ya felç olursam, işte ya başka fıtıklar olursa, ya çalışamazsam, ya işimden atılırsam, ya para kazanamazsam, ya evime ço-, çoluğu çocuğuma işte para götüremezsem, ya şey yapamazsam, sürekli farkındaysan uzayıp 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 gidiyor. Yani bir kere olumlu düşündüyseniz, bir kere dua ettiyseniz, farkındaysanız yüz tane bunun arkasında olumsuz duanız var. Yani aslında bizim her şeyimiz dua yerine geçiyor. Ağzımızdan çıkan her kelam, her kelime. O zaman ne yaptık? Biz bir kere Allah'ım bana iyilik ver dedik. Beni iyileştir dedik. Ardından yüz tane olumsuz dua ettik. E Allah da diyor ki Celle Celaluhu sana dua edin, sana icap edeyim. E nasıl olacak o zaman bu? Sürekli şeytan rahat durmuyor. Nefsimiz rahat durmuyor. Sürekli bize vesvese veriyor. İyileşemezsin, şöyle yapamazsın, böyle yapamazsın. Nasıl olacak peki? Nasıl bu şeyleri göndereceğiz, düşünmeyeceğiz? Yani sadece olumlu tarafı besleyeceğiz. İşte burada arkadaşlar teslimiyet ortaya çıkıyor. Teslimiyet ve istiaze, yani Allah'a sığınmak ortaya çıkıyor. Şimdi teslim olduğunuz noktada güven noktası, yani aslında olayın kilit noktası. Güvenebildiğiniz andan itibaren ne yapıyor? Siz dua ediyorsunuz ve bırakıyorsunuz onu. Yani Allah'a bir kere dua ettin. Allah'ım bana şunu ver ve unuttun onu. Bıraktın. Ve sonra ne oluyor? Bir gün senin karşına olmuş olarak çıktığı zaman aa diyorsun, ben bunu e, istemiştim aslında, dua etmiştim. Ama sen bunun her gün hesabına girdiğin zaman işte dua ediyorsun, araba istiyorsun ama diyorsun ki ya işte para kazanamıyorum, yeterli param yok. İşte olmaz zaten olmaz. Hep sürekli ol, olmama olasılığını besliyorsun. Hep o tarafa dua ediyorsun farkındaysan. Yani önünde bir iki, iki nokta var arkadaş, iki bölüm var. Bir olma duası, bir de olmama duası. Sen hep olmama dua, bir kere olma duasıyla o şeyi oluşturdun, o kalıbı oluşturdun ve sürekli olmamaya doğru ne yaptın? Sürekli oraya dua ettin. E ne oluyor belli bir zaman sonra? Olmuyor farkındaysan. Hep olmamadasın yani. Olmada değilsin. Ondan dolayı burada bir sıkıntı var. İşte Allah bundan kaynaklı e, Teslimiyet noktası, güven noktasını yaratmış. İnsan güvende olduğu zaman rahat ve huzurlu, huzurlu oluyor. Şimdi biz örnek verelim. Günlük ne yapıyoruz? Bir kahve içmeye gidiyoruz. Ne diyoruz? Kahve içeceğim. Tamam, bir düşünce geçti. O düşünce senin duan yerine geçti. Ne yaptın? Tak gittin kahveni içtin. Bunun için çok fazla hesap yapıyor musun? Yapmıyorsun çünkü kolay bir şey. Kendine güveniyorsun. Allah'a güveniyorsun, kendine güveniyorsun. Allah diyorsun işte bana sağlık verirse gideceğim kahve, kahve içeceğim. Kendine de biliyorsun param var, sağlığım var, ayaklarım var. İşte ne yapıyorsun? Tak gel. Çok fazla şey girmedin, olumsuz duaya girmedin yani. Yani kahvede bile çok fazla olmama tarafına gidersen, duasına girersen onu bile gerçekleştiremeyebilirsin. Kahve engeller çıkabilir yani. Hasta olursun. O <laughs> gittiğin kafede elektrik olmaz. Sana kahveyi veremez vesaire bilmem ne. İşte e, biraz belki karmaşık olmuş olabilir ama e, birkaç sefer dinlerseniz anlatmak istediğimi anlayacaksınız. Yani özetleyecek olursam dua ettiğimiz zaman eğer duamız bu taraf için geçerliyse, yani bu realite bu boyutta çift hesap açılıyor. Olma ve olmama olasılığı. Yani ya olacak ya olmayacak. yüzde elli ve yüzde elli. Sen nereye besleyeceksin? Olma tarafını besleyeceksin. Nasıl besleyeceksin bunu? Güvenle. Yani güveneceksin. Dua ettin, iyileştin Allah'tan. İyileşme diledin. Olmama tarafına çok fazla bırakacaksın. Akışına bırakacaksın. Diyeceksin Rabbim olmama bana bu hastalığı verdi, verdiyse bunun iyileşme şeyi de var yani. Bunun tersi de var illa ki. Zaten dedim ya çift yaratmış. O zaman Allah'a bırakacaksın olayları. Ne olacak? Bu senin karşına Allah doğru doktoru çıkaracak, doğru fizyoterapisti çıkaracak, doğru teknik tedavi yöntemlerini çıkacak, çıkaracak ve ne yapacak? Sen iyileşebileceksin. Ama sürekli olmama tarafına, ya iyileşemezsem, doktor buldun, ya bu doğru doktor değilse, ya bu doğru fizyoterapist değilse, olayın para noktasına ya çok param giderse, bak sürekli besliyorsun olmama, olmama. Allah'ım sen diyorsun ki ağzında ilk bir hesabı açıyorsun. İşte Allah'ım beni iyi et, bana sağlık ver. Ondan sonra arkadan habire olma, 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 olma gitti. Ne oldu sonrasında? Ben niye iyileşemiyorum? Ben niye iyileşemiyorum? Yani bu dediğimin e, olasılığını görmek istiyorsanız hastanelere bir gidin. Hastanelerde şöyle doktorların karşısına çıkan hastalara bak. İki tip, iki e, tip hasta vardır. Birisi doktora güvenen, Allah'a güvenen, tıbba güvenen. İkincisi güvenmeyen, tıbba güvenmeyen, elektrik gitti bu arada. Hastalığına güvenmeyen, işte Allah'a güvenmeyen, e, doktora güvenmeyen, tıbba güvenmeyen.
İşte bu birincisi hızlı bir şekilde iyileşirken güvenç içerisinde olan ikincisi nedense iyileşemez arkadaşlar. Bunu kolayca görebilirsiniz. Hastaneye gidersiniz. Neden? Çünkü hep olmama tarafını besler. Hep sürekli pimpiriklidir. Ya olmazsa iyileşemem, iyileşemem, iyileşemem. Bir tedavi alacaktır mesela. O tedavi aslında onun için gereklidir. Ama olayın ekonomik kısmına girer. Der ki bu tedavi beni iyileştirmez. Zaten bu zamana kadar binlerce tedavi aldım. İyi olamam der. Ve şey, hesaba girdiği için ödemez. Ne olur? O tedavi onun gerekliyken almadı. Biz bunu fizik tedavide görüyoruz zaten. Hastalarda görüyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar. Ha, şuna geleceksem sadece Allah, dediğim gibi cennete iki sefer girmeyeceğiz. Ne dedim? Bu, dev, bu dünyada iki sefer gelmeyeceğiz. Yani ne varsa çift yaratmış. Olayın ee, pozitifi varsa negatifi var. Beraber oluyor. Beraber fonksiyonu var. Helal varsa haram var. Şeytan varsa melek var farkındaysanız. Yani her şeyin bir zıddı var. Biz dua ettiğimiz zaman da ne oluyor? O, e, o anki oluşturduğumuz enerjisinin hemen bir zıt enerjisi oluşturuyor, oluşuyor. Ve bu noktadan itibaren siz sürekli o zıt enerjiyi beslerseniz ne olacak? Duanız gerçek olmayacak. Ancak güven içerisinde, teslimiyet içerisinde Allah'a sığınarak, gelen vesveseleri Allah'a devrederek, yani ben bu vesveselerden e, Allah'a sığınıyorum dedikten sonra, yani istiaze yaptıktan sonra, Kur'an bile zaten Euzu Besmele ile başlıyor. Şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım diyor şeklinde. O zaman burada e, teslimiyetin, duanın ve doğru bir şekilde Allah'a teslim olmanın önemini görebilirsiniz arkadaşlar. Olay bu kadar. İnşallah fazla konuşmamışımdır. E, anlayabilmişsinizdir. Da daha doğrusu e, anlatmak istediklerimi anlatabilmişimdir yani o şekilde. Olay bu şekilde. Kendinize iyi bakın diyorum. <laughs> İyi günler.